Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki tane altın gol kazıyoruz. dörde yedi. ikiye beş. ikiye üç. Evet. altıya yedi. ikiye sekiz. altıya sekiz. dörde altı. üçe sekiz ve üçe beş. Attığımız gol yok. beşe altı. dörde yedi. ikilere inmeyelim diyecektim. ikilere indik. iki dört. yedi sekiz. iki üç. iki yedi. beş yedi. dört beş. Ve üç sekiz. İki tane altın gol kazıdık. Herhangi bir gol atamadık arkadaşlar. İkramiyemiz yok. iki yüz T L zarar ettik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.